<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl video çektiğimi göstereceğim. Ama iPhone için bu Samsung'larda geçerli değil. Yani Android işletim sistemlerinde geçerli değil. Buraya Emu 4 iOS yazıyoruz. Ve emu4ios.net butonuna işte oraya giriyoruz. Buradan Get butonuna basıyoruz. Ve bu uyarıyı tamam diyoruz. Buradan yükleyeceksiniz siz. Ben daha demin yüklemiştim. iNoSide'da da var. Fakat onlar çalışmıyor. Sadece ben şuyu indirdim. Video çekmek için şuyu indireceksiniz. Buradan install butonuna basacaksınız. Yine demek ki bir uyarı gelecek. Yine bunda burada da yükle diyeceksiniz. Ben yüklemeyeceğim. Ondan sonra programa gireceksiniz. Burası da Start Recording diyecek. Siz burada Start Recording'e bastığınız zaman videonuz başlar. Mikrofon falan hiçbir şey istemez. Onun kendi mikrofonu var. Yani sizin yapmanız gereken benim gibi yapmak. Biliyorsunuz, İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Emre Oyunda sunar.